Yaratıcılık bizim işimizde çok önemli. Bir kere zaten gündemi çok iyi takip etmen gerekiyor. Gündemi bir hani yutacaksın, sonrasında buna bir şey eklemen gerekiyor. Her radyocunun kendine has böyle bir takım işte kelimeleri vardır. Ondan sonra e, değişik bir şeyle dinleyicilere seslenirsin, değişik bir kelime bulursun. Hani bilirler ki sen yayındasın. O yüzden yaratıcılığın çok iyi olması gerekiyor. Bir kere hani e, şimdi yüz yüzeyken bir şeyleri anlatmak çok kolay. Hani en azından mimik yapabiliyorsun. Ama bu mimikleri biz normal stüdyoda da <laughs> yapabiliyoruz. Ve e, o kadar acayip bir hissiyat ki radyonun başında olan insanla radyoda yayın yapan kişi acayip bir iletişim kuruyor. Yani sen mutlu musun, mutsuz musun, yaratıcı mısın o gün? O gün senden bir hayır gelmez mi? <laughs> Çok iyi bilirler. Çağla bugün hasta mısın diyenler olur mesela bana. Hani böyle her gün aynı modda olamıyor insan tabii. Ama yaratıcılık hakkında şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, radyoda öyle şeyler bulmak durumundasın ki seni dinleyenler e, hani ay onu mu dinledik olmamalı.